Seyreden tarafta, izleyen tarafta olamayız biz. Ne yapacağız? Buna ilişkin sokak hayvanlarımıza hayvan bakım alanları. Bunu sokak hayvanı olarak değerlendirmemek lazım. Yani evcil hayvanların sahiplenileceği alanlar olarak bakmak lazım. Her ilçemizde ve İstanbul genelinde de yine bir Anadolu, bir Avrupa yakasında olmak üzere büyük hayvan barınaklarını inşa edip sokaktaki sahipsiz yavrularımızı o hayvan barınaklarında bakacağız ve orada kadınlarımıza, çocuklarımıza tehdit olmaktan çıkaracağız. Yani bunu istemiyoruz. Yani ne yapacağız? O hayvan barınaklarında onların rehabilitasyonunu yapacağız. Onlara bakacağız. Tedavilerini yapacağız. Sahiplendireceğiz. Biz onlara bakacağız. Aşılarını yapacağız. Gerekirse o kısırlaştırma sürecini takip edeceğiz ve zaten bir zaman sonra bu sokak hayvanı sorunu ortadan kalkacak. Asıl olan buna ilişkin adımı atmaktır. Bu iradeyi ortaya koymaktır. Biz inşallah 1 Nisan sabahı bu iradeyi ilçe belediye başkanlarımızla birlikte ortaya koyan tarafta olacağız. Çok kısa vadede de bu hayvan barınaklarının inşasını gerçekleştirip bu İstanbul'daki sokak hayvanı problemini tamamen ortadan kaldıracağız.